Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bugün sezonun ikinci civciv çıkımını paylaşacağım sizinle. Birinci yüklememizde çekemedim video. Ama bugün için fırsat buldum. Evde kaldığımız için. Şimdi kendime ait olan civcivleri çıkaracağım. Yerlerini de hazırladım. Şurada görmüş olduğunuz şu kutu. Onlara yerini yaptım. Şimdi kendime ait koyduğum kendi astroplarımın, anaçlarımın yumurtaları, onların civcivlerini alacağım. Sizlerle paylaşmak istedim. Video çekemiyorum. Ama inşallah bu videoyla başlamış olacağız. Evet, şimdi değerler otuz yedi nokta üç, yetmiş. Normalde ben bunu otuz yedi nokta ikiye ısı ve altmış sekiz nemi ayarlamıştım ama herhalde civcivlerin çıktığından dolayı içerideki nem arttı. Şimdi ee, evet altmış dokuza indi nem. Şimdi kendime ait olan civcivleri alacağım. Yerlerde bu şekilde suyunu hazırladım. Şu saat zaman ayarlı priz. İçerideki ısıyı yarımşar saat veya bir saat, her on beş dakika bir aralığına ayarlayabilirsiniz. Haydi bismillah. Şu şekilde ben civcivleri çıkarttıktan sonra bu şekilde kendime ait olan burada maviciler var, emanet koydum. Light bırakmalar var. Şuraya bir aldıktan sonra bir saniye. Henüz kuramayanlar var, yeni çıkmışlar. Erken mi açtık acaba? Bismillah.
Baba böyle koyayım mı? Yıkayayım ben babacığım.
Şuraya bırakalım. Ve bunları çıkmayan yumurtaları tekrardan koyalım. Çünkü geçen hafta bir geçen çıkımda acele ettim. Bir saniye. Maşallah. Bakın arkadaşlar, en kirli yumurta bile çıkmış. Hani ben yine de sirkeli suyla siliyorum ama onu silmemişim ama çıkmış. İşte tarih yazıyor. on beş Mart. Şurada çatlak yumurtalar var. Tabi illaki çıkmayan da olacak. Ama biz yine de bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ısınmaları için buraya olmadı. üç beş dakikaya bu ısınır. Bu şekilde çıkım devam ediyor. Onları da umarım paylaşırım. İnşallah. Evet, splash var içinde gördüğüm kadarıyla. Geneli blue. Kendi anaçlarımın astrolop cücüleri. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolar için öneride bulunabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.